Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz numeroloji uzmanı Özge Acar Önel. Hoş geldiniz Özge Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ben Özge Acar Önel. Genel olarak huzur içinde olmayı ve huzur vermeyi seven bir insanım. Biraz araştırmacı bir kişiliğim var. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Evliyim, iki çocuğum var. Sayılarla hep oldum olası ilişkili bir insandım. Mühendislik okudum, ODTÜ makine mühendisliği mezunuyum. Hep rakamlar, formüller bunların içinde oldum. Bir taraftan tabii spiritüel hayata hep merakım vardı küçüklüğümden beri. Böyle genel olarak ilgilerim bunlar.
Çok güzel. Acaba numeroloji nedir? Bilgi verir misiniz?
Numeroloji evrenin sayısal bir kurgu içinde olduğunu ve birçok şeyi sayılarla ve onların düzeniyle açıklayabileceğimizi temel alan bir ilim aslında, ilim diyebiliyoruz. Temeli Pisagor'a dayanıyor aslında. Çok eski Mısır'da, Babil, Mezopotamya'da, Araplar'da, İbranilerde birçok numeroloji sistemi var. Ama bizim bugün temelini aldığımız numeroloji Pisagor'a dayanan M.Ö. 500. yılda temelleri atılmış bir ilim. Pisagor demirci ustalarının o örslerinin vuruş seslerinin ne kadar uyumlu olduğunu fark edip doğa eğer böyle bir düzen içindeyse bunu matematiksel olarak da açıklayabiliriz demiş zaten. Ve müziğe de bağlantısı, müzik, matematik hepsinin bir işleyiş içinde, bir düzen içinde olduğunun temellerini ta o günlerde atmış.
Çok enteresan bir konu hakikaten. Peki sizin numerolojiyle yolunuz nasıl kesişti?
Benim dediğim gibi bu tarz şeylere hep ilgim vardı. Hep bir araştırma halindeydim ama ciddi olarak hamile kaldığımda benim aklım başıma geldi. Çünkü yeni bir ruh geliyor ve onun çok büyük bir sorumluluğu var. Ona verdiğiniz isim gerçekten çok önemli. Bu hayattaki birçok şeyini belirliyor. Bu sorumluluk üstüne ben biraz böyle derin araştırmalara girdim aslında ve çok sardı bu konu beni. Çok mutlu oldum içine girdikçe. Daha sonra bir çocuğum daha oldu, onun ismini de gene gene derken öyle bir baktım bu işin içindeyim. Eğitimler alıyorum, kitaplar okuyorum, bir gecede bir kitaplar bitiriyorum. Böyle bayağı ilgimi çekti ve çok severek yapıyorum gerçekten. Normalde hani 16 yıldır kurumsal hayatta çalışan bir insanım ama bu bir hobi gibi başladı. Evrenin Matematiği hesabı şu an 100.000 takipçiye yaklaştı.
Çok güzel, tebrik ederim. Peki ismimiz ve doğum tarihimiz bize ne tür bilgiler veriyor acaba?
Şöyle çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Yani bir kere hayat boyu birinin size isminizle seslenmesi çok böyle değişik bir titreşim verdiği için bu harflerin titreşimini baz alıyor. Yine aynı şekilde doğum tarihimizin de sayısal bir değeri var ve onun da belli anlamları var. Bunların hepsini toplam olarak değerlendirdiğimizde niye bu hayata geldik, ne yaparsak daha iyi bir yerde oluruz, Ne gibi gelişim alanlarımız var? Güçlü yönümüz ne? Neyin üstüne gitmeliyiz? Bunları gördüğümüz bir şey ve ne tip insan, hani hep deriz ya, hep bu benim başıma mı gelir? Hep mi böyle insanları ben çekiyorum dediğimiz şeylere biraz açıklama buluyor. Ya da işte çocuğumuzun güçlü yönleri neler? Bir ortaklık yapacaksak o markanın adı ne olmalı? Ya da ortak olacağımız insanla ne gibi bir işbirliği içinde olabiliriz? Doğru insan mı? Gene evlilik için de aynı şekilde ilişki uyumlarına falan da bakabildiğimiz bir alan. Yani derya deniz bir konu diyebilirim.
Çok güzel. Şimdi numerolojiyle bazı saptamalar yapabiliyoruz. Peki bunun için bazı çözüm yolları da mevcut mu?
Tabii ki aslında bir fotoğraf çekiyoruz, bir harita çıkarıyoruz orada ama peki ne yapacağım şimdi? <laughs> Genelde insanın aklına gelen soru bu oluyor. Ve burada baktığımızda işte her şeyin, rakamın belli bir gelişim alanı var. Hepsi için yapabileceğimiz belli şeyler var. Mesela benim borcum 4 ise ve gelişim alanım 4 ise 4. çakranın rengi yeşildir mesela ve yeşillik içinde olmak, doğayla iç içe olmak hep böyle insana iyi gelir deriz. Ve 4. çakranın en büyük borcu sabır, sebattır. Yine doğa bize o kadar güzel sabrı öğretiyor ki böyle çiçek hadi açsana, domates hadi çıksana diyemiyoruz doğaya karşı. Onunla birlikte böyle tatlı tatlı sabretmeyi de öğreniyoruz. Bunun gibi her rakamın belli bir yapılacaklar listesi var aslında. Hani bu şekilde kendimize de bir yol bulabiliyoruz ve onları yaptıkça benim hep görüştüğüm insanlardan da aldığım geri dönüşler artık daha iyiyim, artık daha çok anlamlandırıyorum, sebebini biliyorum ve daha akıştayım şu an evrenle diyebiliyorlar.
Çok güzel. Peki kadınların evlenmeden önceki soyadlarını eşlerinin soyadlarıyla birlikte kullanmaları bu etkileşimi değiştiriyor mu?
Tabii ki. Ya eskiden hatırlarsınız hani bizim annelerimiz daha çok böyle hani bırakırlardı önceki soyadlarını. Şu an daha çok tutma eğilimi var aramızda ve bu anlamda da bunun tutulmasının hem böyle doğuştan gelen enerjiyi korumak hem de üzerine bir takviye şansı aslında eşimizin soyadı. Ve bu anlamda da iki soyadı kullanmak genelde birçok örnekte daha güzel oluyor. Ve şeyi de söyleyebilirim yani böyle hani görüştüğüm insanlardan genelde gördüğüm rakamlarda nikahta keramet var, o net yani. Eğer hani herhangi bir bağımlılıkla o enerjimizi düşürmüyorsak, kötü bir şeyler yapmıyorsak, kötülük etmiyorsak, akıştaysak zaten bizi tamamlayan bir soyadı geliyor genel olarak. Ama çok kişi özelinde olduğunu da söylemek lazım. Her soyadına göre değişir. Yani bazen evet önceki soyadını kullanmasan da olur dediğimiz örnekler de var muhakkak.
Peki çocukların isimleri seçilirken nelere dikkat edilmeli?
Şimdi genelde burada da birazcık kısa isimlere giden trend var, bilmiyorum <laughs> farkında mısınız ama hani o eski isimler bırakılıp daha kısa 3-4 harfli isimlere kayılıyor.
Evet.
Orada soyadı da kısaysa biraz zorlanan bir enerji yapabiliyor maalesef. O anlamda belki bir ek isim kullanmak, belki hani soyadına göre tekrar bakmak iyi bir yöntem olabilir. Ama burada istediğimiz 1'den 9'a kadar olan rakamların denk gelen harflerinde ne kadar çeşitlilik varsa o kadar iyidir ve o kadar ruh rahat eder diyoruz açıkçası.
Peki numeroloji ile atacağımız adımların tarihlerini belirleyebilir miyiz?
Evet, yani numeroloji aslında bir fal değil. Yani öncelikle onu söylemek lazım konuklarımıza da. Numeroloji ile birlikte bir öngörü gibi düşünebiliriz bunu. Yani evrenin o sayısal düzenini biz nereden dahil olabiliyoruz, ne gibi orada bir etki ve destek alabiliyoruz, onlara bakmak lazım. Mesela her günün bir enerjisi var, her günün bir rakamı var aslında. Ona denk gelen bir rengi var. Mesela ben bugünün rengine uygun yanımda bu taşı getirdim. Hani o renkte giyinebiliriz, aksesuar olur, başka türlü bir şey olur ama bu bana bugünün rengiyle daha iletişimde ve böyle hani birlikte akmamı sağlıyor.
Evet, bazı taşların bazı kişilere uğur getirdiği ve kendisini daha iyi hissettirebileceği söyleniyor. Bu doğru zannediyorum.
Evet, aslında önerilerimde o da oluyor. Yani evet, 4. çakra eksiği, şunu yapman iyi gelir ama ona denk gelen bir doğal taş da var. Frekansı onunla uyabilecek. Aromaterapi yağlarından, uçucu yağlarından faydalanabiliriz. Bu şekilde hep frekansı daha çok yükseltmek mümkün. Bir de bu yıl benim evrenin matematiği ajandası, yani numeroloji ajandası çalışmam olmuştu. Ve günün enerjisine göre bunu takip etmek isteyen insanlar için burada bir şey olduğunu söyleyebilirim. İşte hangi gün hangi renk giyebilirsin, hangi gün hangi enerji daha uygun ve o gün ne yaparsan daha akışta olursun. Mesela kimisi işte ben ne zaman diyete başlayayım, ne zaman spora başlayayım, bir iş kuracağım ya da işte sevgilimle ne zaman buluşayım, ne zaman evleneyim, ne zaman işte böyle hani parasal konular, mahkeme vesaire.
En uygun zaman ne zamandır diye.
Hani bunu çok fazla soru alıyorum bu konuda. Bunların hepsini bugünleri seçerek daha akışta olabiliyoruz. O günler etrafımızda o renkleri bulundurarak ya da işte ilgili yağlardan bir şekilde hani o uçucu yağ odada yakmak bile insanın frekansını çok düzeltiyor gerçekten ve yükseltiyor diyebilirim.
Güzel bir enerji veriyor, değil mi? Daha relax olmanızı sağlıyor.
Evet. Evet, aynen. Yani mesela 9 bitiş enerjisidir.
Koku, ışık.
9 günlerinde bir şeye başlamayın deriz. Hani ona da bakmak lazım. Yani 9'da başlayınca orada bir terslik oluyor. Onun için biri beklemek, birdir çünkü adım atma enerjisi. Biri beklemek daha mantıklı. 9 daha bir kapanış, şifa, merhamet. Sizin isminizde de çok fazla var mesela 9. çakra harfi. Bunlar öne çıkan özellikleriniz oluyor ve 9 Isparta, İstanbul, Rize soyadınızda ve isminizde gerçekten gereğinden fazla var.
Hangi harfler? <laughs> Nesrin. Evet.
Bu hem yaşınızdan genç görünmenizin bir göstergesi, içinizde böyle büyümeyen bir çocuk olduğunu gösteriyor ve çok vicdan, merhametin ön plana çıktığını, bazen de sizi gereğinden fazla duygusallaştırabileceğini gösteriyor.
Doğru. Çok doğru. <laughs> Soyadım da İçli zaten.
<laughs> Aynen, hepsi birleşince böyle bir hassas şey oluyor. Öyle olduğunda deriz ki Nesrin Hanım, sizin sanatla mutlaka ilgilenmeniz lazım. Sizin böyle bütünün hayrına yardımlar, işte bir çocuk sevindirme, bir hayır duası alma. Bunlar sizin için çok kıymetli şeyler mesela.
Beni hayatta en mutlu eden şey birine yardım etmektir. Kendimi yani bildim bileli böyle.
Doğrudur.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Doğrudur. 9. çakranın hakkı budur zaten. Genelde hani bu ne zaman yardım edeyim? Tabii ki bunun günü yok ama 9 günlerinde belki biraz daha hayrına olacak o kişinin ya da size daha iyi gelecek, kalbinizi daha çok ferahlatacak diyebiliriz. Bunun gibi bütün günlerin belli bir şeyi var yani ve onlara uygun davrandıkça inanın çok daha akışta oluyor hayat.
Bunu not edeyim bunu. <laughs> Harika. Çok güzel. Peki numerolojiden sonra hayatınızda nasıl farkındalıklar oluştu?
Şöyle, artık hani ilişkilerimde mesela ya niye böyle, neden böyle yapıyor dediğim şeyleri biraz daha anlamlandırabiliyorum. Daha anlayışlı olabiliyorum. Ki benim borçlarımdan biri de daha işte bu alttan alma, anlayış ve hani dişilik konuları. O yüzden daha yapıcı olmamı sağladı. Ve daha az savaşmama sebep oluyor. Yani niye öyle diye kendimi böyle yıpratmıyorum artık. Biraz daha akışa bırakabiliyorum. Ya da işte mesela çocuklarım açısından ne gibi güçlü yönleri var, işte neye yönlendirmeliyim ya da hangi alanda artık onun üstüne çok gitmemem gerekiyor, akışına bırakmam gerekiyor. Biraz daha bu konularda farkındalık sağladı. Bir de hiç tanımadığım insanların sadece isim soy ismiyle, tabii doğum tarihi de olsa çok daha iyi ve net bir bilgi geliyor ama sadece isim soy ismiyle bile böyle bir fikir sahibi olabiliyorum. Tabii ki bu asla hani etiketlemek ya da şu şöyleyse böyledir demek, öyle formülleri çok seviyor insanlar ama o kadar basit bir konu değil. Yani kişinin de ne yaptığı, o kişisel iradeyle nasıl bir yöne hayatta aktığı çok önemli gerçekten.
İzleyicilerimiz size direkt olarak ulaşmak isteyebilirler. İletişim bilgilerinizi iletmek ister misiniz?
Tabii ki Instagram'da Evrenin Matematiği hesabından bana ulaşabilirler. YouTube kanalım da var aynı şekilde. Orada da videolarımla da anlatmaya çalışıyorum bunun numerolojinin bütün detaylarını ve sevdiğim bütün özelliklerini gerçekten çok severek yapıyorum. Çok güzel hani dönüşler de alıyorum ve çok mutluyum gerçekten bu işi yapmaktan.
Çok güzel, tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve paylaşımlarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok memnun oldum sizinle tanıştığıma.
Ben de aynı şekilde teşekkürler. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.